Ne olmaz? Aa ben havada kaldım lan.
Oy çok kalabalık.
Oo beyler 50 takım var ha.
Kanka o ne? <laughs>
50 takım var. Oğlum ne alaka lan?
Ne oldu?
<laughs> Nerede durdun?
<laughs> Beyler selamünaleyküm, ben geldim, temizlediniz mi?
I got supplies.
Ha.
Ben temizledim.
Hallettik kardeşim.
Anca inebildim.
Bir baygın.
Basarım psikoda hemen oraya.
Yok yok basma.
Oğlum bana mermiler falan geliyor ama.
Ya uzakta baydım la ben.
Geldim, nerede?
Aa, lan ne oluyor? Bir kişi abi neredesin?
Gel gel. Burada burada.
Aa iki kişi.
Sol ve sağ iki kişi. Ben sağ oynadım.
Bir baydım.
Tamam. Lan. Aa, Murat'mış.
Ben kanka.
Öyle ha.
Murat mı?
Kimmiş bilmiyorum ki.
Arkadaşlar bu da her şey beni sanıyor ya.
Ne bileyim oğlum ya.
Şurada.
Marked a location.
O sol var sol var.
Aman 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 aman. Psiko gel. Gel buraya gel, buraya gel.
İyiyim iyiyim. Soldayım.
Buraya gelmen lazım.
Geleyim. Geleyim geleyim geleyim.
Lan bu bot mu? Aha dur dur.
Murat abi senin AK yedi mi?
Arkada atıyor. Ne oluyor lan?
Oha.
Her yer sıkıyor ha.
Ben bir yerlere rahatlatayım. Pınar abla yersinler.
Biri kuleden mi sıkıyor? Ha öyle yapıyor zaten. Baygın. Bir tane daha var, gel gel, kule değil.
Kule mi? Var var. Kalabalık da onlar.
Hele bomba atma şekline bak.
4 olabilir. Kalabalık da aklına.
Bu da tamam. Lan.
Aynı yerde.
Ay.
Aynı yerde. Vurdu mu?
Tabii ki de. <laughs>
Helal olsun.
Enemies ahead.
Bak da ya.
Nereye atıyor?
Bu da gelip
Bot mu?
he ya.
Nasıl vurdum ben de anlamadım ha.
I got supplies.
3x attım.
Kas yelek yok mu ya?
Kana kırmızı rengini veren nedir?
Fişne.
<laughs> Murat nedir?
Ka
Fişne suyu.
Enemies ahead.
Süt karşında.
karpuz suyu.
<laughs>
Ne suyu? <laughs> Karpuz suyu mu?
Karpuz. <laughs> Bir oluyor.
<laughs>
Ben onu biliyordum da unuttum lan.
Fişne fişne suyu. <laughs>
Ne kanka?
Vişne suyu. Kanka önümüzde adamlar.
İşte su işte.
Enemies ahead.
Yok gerçeğini biliyorum.
Gerçek.
Gerçeği ne Murat?
Fişne.
Gerçek mi? Vişne suyu.
<laughs>
Murat seni bilmen lazım bu arada.
Kanka şu an benim error veriyor bir saniye.
Tabii oğlum.
Düşünmem lazım.
<laughs>
Hemen yan ekran. <laughs>
Hemen yani neydi kanka bir daha soruyor.
<laughs>
Söyle bir daha sorayım merak ettim.
<laughs>
Kana kırmızı rengi veren.
Kana kırmızının rengini veren nedir?
Şeyin.
Ya hala var mı orada? Tepeye çıkıyorum ben. Var mı?
Oğlum nerede bu adam ya? Ben anlamadım. Adam var dediniz ama.
Şu aşağıdaki evde iki takım var.
Hangi?
Çatışıyorlar.
Oğlum loot'a bak ya arkadaşlar. Loot'u görüyor musunuz?
Bugün ne oluyor?
Hadi.
Gelen giden bana sallıyor.
Al yuvar. Al yuvarlar mı?
Al bana.
Ne fişne suyu ya? <laughs> Al yuvar değil. <laughs> Onu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi ciddiye almayın. <laughs> Al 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 al. Nerede benim fişne suyum? İç bakayım.
Adamın mumyası var ha. Anal.
Valla.
Nerede kanka o?
Hem de kanka 170 konteyner arasında birden sıkı baydım da geri kaldırmış.
Nereden sıktı bana?
İki kişi.
Şura olabilir ya.
Marked a location.
Şuradan oğlum, önümden sıktı zaten. Üstteydim. Gelen var mı benimle?
Ben uzaktayım abi.
Yanındayım.
Öbür taraftan gireceğim.
Gel gel.
Hayır, tepe geldi.
Burada bir yerde Murat. Evet sağda.
Önünde iki kişiler.
Oynadınız.
Oynadım. Baygın.
Bir baygın.
Araba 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 beyler. Fişek buldum.
I got supplies.
Sakın sakın.
Ciddiyim.
Gol.
İyi misin?
Tamam iyiyim ben. Can kal can az.
Kaçıyor lan adam.
Can az. Can az.
Artık kaçamaz.
Zaten. Helal.
Helal be.
Şey Murat alsana kanka, fişeği alayım.
Aldım kanka. Anam mumyayı gitti kardeşim.
<laughs> Mermi aldı değil mi?
Hadi be.
Almış.
Canı sıfır ya.
Nerede devri?
Abi şu alt eğimde ya.
Marked a location.
Ali Metin.
Böyle gelsen bir şey olmaz değil mi? Ha vurdu. Aha.
O değil abi adam. Ali Metin diye bir çocuk.
O değil o değil.
Ha kanka şu hizada.
Marked a location.
Gidiyor.
Bekle.
Marked a location.
Allah. Bana vurdu. Sis var mı kanka?
Gel gel.
Aa, bakıyorum atıyorum.
Dur şuraya geçelim. Ah kurtardım. Aa bagi açılıyor, bagi açılıyor psiko.
Geliyorum ben.
Sola bak, sola bak.
Tamam ben bakacağım abi, bekle koş.
Aa, açıldı kulübede.
Yakın mı?
Kulübede psiko.
Aman ben sıkıntı yok.
Sıktığı anda kay, tamam mı? Vallahi bıraktım lan.
Tamam, çok iyi şeyler.
Kulübede ha bak şuraya. Aynen.
Hadi abi,
Tamam
Enemies ahead.
Tamam
kanka.
sıkıntı yok.
helalsiniz.
Sıkıntı yok abi.
Helalsin oğlum. Bir can basayım.
Ben kaçtım kanka.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Şimdi nane yemedim ya.
Şurada baygın.
Enemies ahead.
Aşağıda ses mi var?
Yo almadım.
Toki baygın.
Kulübe smoklamış. Kulübe body yedi.
Onun bagisi var ya, o çıkmasa iyi olur aslında. Diğer adam nerede? Bana kar vuran.
Burada Murat orada
Marked a location.
Kanka
baydı ama.
Ha bayılttın mı?
baygın baygın.
Tamam.
Evet
Kanka
Aha orayı baydı.
evet.
bagiri çıkacak, bagiri çıkacak. Hazır olun. Çıkmadı değil mi? Sağa koşuyor, sağa koşuyor.
Abi
Şuradan çıkacak kanka.
Enemies ahead.
Bak çıkamaz herhalde ya. Bayağı vurdu.
Bagi çıkamaz, adam koşuyor bak. Tamam. Bu da bayıldı.
Murat killing geldi mi?
Yok kanka bekliyorum hala.
Location.
Georgopol'a falan inebilirler ha, dikkat edin.
Sonunda be. Bu Ali Metin nerede ya?
Harbiden aklım o çocukta kaldı.
<laughs>
Gel kanka.
Oha.
Kurtarır mı burası?
Aynen.
Nereden atıyor ya bunlar?
Skoç.
Helalsin Murat.
Tokilerin geleceği yok ya. Georgopol'a devam ya beyler.
Komandaymış.
Aa drop atmış buraya.
Marked a location.
Alabilirsiniz. Sis var mı bizde?
Ali Metin'i bulun.
Vuramaz ya.
Kim atıyor?
Bana sallıyor.
Tamam sıkıntı yok.
Sıkın kanka, ben de geçiyorum.
Gel gel gel.
Bay. Oh. Oh.
Oy psiko bıraktırma diye Evro'yu.
Sıkı.
Tamam tamam rahat ol.
Helalsin.
Diyoruz sakin Sen
Sen rahat ol.
Geçmedi. Niye bayılıyorsun lan?
Ben ha?
Sana ne?
Takımımı koruyacağım diye.
<laughs>
kesme dedim.
Hiç pişman değilim. Siz rahat olun.
Yaptıklarım için pişman değilim ha.
Aynen öyle. Daha yapacaklarımı düşüneyim.
<laughs> Düşüneyim. <laughs>
<laughs> Ah lan koşu lan.
Şurada lan gerçi Allah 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 adam var. Aa, can az, can az, can çok
Ali Metin mi o?
Nerede nerede?
az. Hangar hangar içi. Aynen aynen orada.
Enemies ahead.
Gel, gel önüme kanka, bakarak çıkarsın. Easy. Aynen aynen aynen, helalsin. Geldim geçtim geçtim, az kaldı. Psiko bana bak psiko. <laughs> Geldim geldim kanka gel.
<laughs>
<laughs> Ay. Oğlum ne yapıyormuş orada? Çok vurdum ama MK'yla var ya.
Bomba geliyor Murat abi.
Takım ya takım, helal helal.
Ay Murat abi gitti bomba. Ah.
Anıl Allah seni.
Aa, <laughs> ödeştiniz
Ödeştiniz.
Valla intikam.
tamam. <laughs> Vurdunuz mu adamı?
Ya solda Anıl dikkat. Yok yok solda var.
Son neresi?
La tutmuyor ya.
Adam içeride mi?
Niye canı çekti ya?
Nerede adam?
İçeride içeride.
İçeride içeride.
Psiko gel.
Dışarıda var ama uzak. O da intikam.
Bekle kanka.
Ama
Canım azar.
Tamam.
Gel Psiko. Başka nerede?
Sargıdayım.
İlk atladığımız konteyner var ya bu arada.
soldan bir yerden.
Takım
Şurada bir yerde var.
Marked a location.
oynuyor ya. Araba.
Araba araba.
Marked a location.
Hazır ol sprey, hazır ol, hazır ol. Hadi oğlum. Tara. Toros Toros.
Patlatmaya tarayın, patlatmaya.
Uaz Uaz Uaz. Bir şey yapın işte. <laughs>
Buggy var buggy.
Ah.
Lan.
Arka.
Lan oğlum.
Abi tavan hep benim önüme getiriyor.
Vay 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 vay. İki kişi.
Hakan abi şu tavanı çek gari canım.
Sen de anca tavama vuruyorsun ya.
Abi sen de anca tavayı önüme getirin.
Tepe de geldi.
Ha darlıyorlar.
Eve baygın. Helal.
Çok vurdum. Buraya oynadım beyler. Bunlar buradan bayılttı galiba.
Geldim geldim geldim.
Sesleri kesildi çünkü.
Kaldırmanın 30 saniyesi var abi, ona göre oynayın.
Tamam gel abi, gel gel gel. Evet ölmüş biri.
Tamam vurmuşlar abi. Ah!
Hayır hayır bunlar ikiydi. Nereden?
Nereden salladı o?
Hangar.
Aynen.
Hangar değil mi abi?
Eşatı var.
Hangar hangar.
Gittim.
Hakan abi dur, bomba var, dur dur dur.
Molotov çekti, molotov çekti. Helalsin oğlum.
Oha patladı lan.
Ya oğlum niye düşüyorsun? Bomba. Bittiği anda dalıyorsun tamam mı? 1 2 1 2 3 bas.
Yakın yakın. Yakın adam.
Az. Dur dur yere.
Lan. <laughs>
Helalsin.
Yukarıya dikkat et yukarıya.
Tepe tepe.
Abi bir de şey var. Bizim tel var ya, tel.
Bomba mı?
Üst taraftaki tel var abi.
Bomba atıyorlar, bomba yaklaşmış yaklaşmış, dikkatli olun. Ha, geri çık geri çık geri çık Murat.
Beni bir alsana. Çıktım çıktım, sıkıntı yok.
Gittim.
Telde abi, telde baydım teli.
Aha molotof attı.
Hadi ya, nasıl la?
Vay bak.
Murat gelebiliyor musun?
Anam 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 yanıyorum. Yat lan.
Murat.
Abi çok riskli bir şey deneyeceğim ama deneyeceğim.
Kanka. Yedim bir yerden ya. Ne demek yedim bilmiyorum. Ha soldan.
Kanka tepe var işte, bir de şey tele çıkmış adam. Şurada M24 vardı, almadınız değil mi?
Tamam.
Almadık.
Tamam şimdi. Oğlum bende bir sürü dürbün var, bu ne ya? Al al. Attım buraya dürbünleri. Tamam.
Devre telde mi lan?
Telde abi, telde.
Telde var aynen.
Abi ben arkadaki tele çıkıyorum ya Hakan abi.
Göster hadi. Yedi bir tane.
Abi tele çıkacağım, bilginiz olsun.
Tamam kanka çıkabilirsen çık. Sen de. Sen ne yaptın ya? Nereye bayılttınız?
Kanka üstü.
Abi telde adam yok bu arada.
Body yedi. Aa bayıldı.
Helal.
Bir kişi daha bayıldı oradan.
İki baygın var.
Eğer bunlar 3 ise teldeki adam kaldı.
Tel şurada bir yerdedir.
Marked a location.
Orada bir yerdedir bak.
Evet evet.
Göstermiyor bana.
Teldeki adam bunlara geçmek zorunda kalacak. Gösteriyor mu onlar?
Kanka direkt çektim senin baygınını.
Aa helalsin. Gel tele oynayalım o zaman ya.
Teldidir yani, bu bir yere gidemez. Evet burada.
Ha,
Nereye gidiyorsun?
Burada burada.
Ha gördüm.
Oynuyorum ha buraya. Lan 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 lan. Canım çok az. Ay.
Oy.
Aldım aldım aldım. Aldım.
Lan M24 de aldım sandım. Nasıl tek yemedi ki?
Ulan. Ben en üstte sandım, adam karşıma çıktı. Vurdum da ben. Nasıl tek yemedi harbiden?
Vallahi bilmiyorum da ben M24 attım.
Köprüye doğru geçmemiz lazım. Araba araba.
araba.
Aldım. Tamam.
Araba getirdi bize.
Kanka biraz arabaya da vurmuş gibi oldum ama. <laughs>
Helalsin.
Biraz mı?
<laughs>
Komple gitmiş lan arabana.
Birkaç mermi arabaya değdi. <laughs>
<laughs>
Soldaki balkonluyu aldık akın.
Vallahi oraya işte geçersek. Kanka bunda da her şey var. Aa, arka teker gitmiş.
Oy.
Kanka araba çabuk patlar bu arada.
Ya suya doğru ne varsa koşsak ne olur? Sisle sisle ama sisle.
Koşuyorum.
Beyler gelsenize.
Şey baygın balkon.
Hangi, sağdaki mi?
Aynen aynen.
Alanı Georgopol'a vermesi yok mu?
Yok be oğlum, vermez ya. Bak sıkıyor.
Kanka 4.
Ha, ne doğurdu lan?
Bir bay.
Orası.
Baygın. Atla suya, atla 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 atla.
Gitteyim.
Aa, buggy geliyor.
Bas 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 bas.
Kıyıya durmasın. Bir kişi atlamasın eğer yeri ise.
Aa, ben atladım. Soldan sallıyor, dikkat edin.
Oy Murat.
Vallahi soldan yedim kanka.
Farklı herhalde.
Anıl yerine ise Georgopol'da kal ya.
Tamam. Köprüye mi gidiyorsun abi, ne yapıyorsun?
Sol sıkıyor ya. Sol Toki mi abi, anlamadım ki.
Sağdan bombalarız akın. Şuraya geçeriz ya rahatça.
Marked a location.
Kanka Toki atıyor ama. Sol atıyor. Go.
Abi alan orada ama ya Akın abi.
Çok zor görünüyor orada.
Nerede?
Alan burada. Oynayacağız mecbur. Burada.
Tamam oynayacağız oynayacağız. Dur dur. Şu an alandayız. Bekle abi.
Sol nereden atıyor ya? Tutuyor mu?
Arka.
Bomba 5 tane var.
Toki Toki abi 3. Üçüncü kat Murat abi.
4 tane de bende var. Smoke atayım mı?
Tamam.
Oyna psiko gel. Gel gel. Tamam gel abi. Sağ tepeye dikkat. Orada meklerim vardı. Siz Murat'la Psiko'yla burayı hallederse kanka gelirsiniz. Murat bize info versene.
Kanka şu an görünmüyor.
Merdiven çatı katı çatı katı.
Üste çıktı.
Çatıda.
Enemies ahead.
Üste kanka.
Tamam oğlum. Çok kasıyor ya.
Harbi fena kaz.
Abi köprüden geliyor.
Diyorum şu an sende orası.
Duba arkası. Yanıyor yakın.
Tamam atladı o.
Abi tepe geldi şurası.
Marked a location.
Akın suya atladı 4 kişi.
Enemies ahead!
Gel.
Kanka biz şu an evi hallediyoruz.
Yemin ediyorum 50 tane bomba molotof at. Hayır. Oğlum. Lan ne yapıyorsun oğlum ya?
Burada burada burada. Tamam temiz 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 temiz.
Ne?
<laughs> Bir
Kanka su.
Lan korktum lan.
şey diyeceğim. 3 molotof, 5 bomba, psiko en az 10 tane molotof. Çık lan çık.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan adam korkuttu bir de beni ha.
<laughs>
Hadi yedim Murat abi helal. Aa ben mi baydım?
Eğimdeler mi beyler? Aa Georgopol koşuyor beyler. Eğiminiz gelmiş. Murat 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 ölüyorsun. Go.
Nerede?
Marked a location.
Georgopol koruyoruz koruyoruz da.
Baygın baygın baygın. Tamam gördüm.
Murat abi bana gel istiyorsan.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Bomba geldi psiko. Sis mi?
Smoke smoke kanka smoke at.
Okey okey okey.
Evet evet.
Öldü. Öldü öldü. Sizin taraf öldü tamam.
Şura var mı?
Marked a location.
Oraya öldü. Neresi?
Vardı vardı.
Tamam.
Ha varmış.
Bir kişi vardı abi orada. Ya Derolcum şu Tokyo'ya ki işte.
Hadi beyler hadi beyler. Arkadaşlar 1400 beğenideyiz.
Ha geliyor Akın burada.
Hoş
Aa geliyor geliyor
Marked a
geldiniz hepiniz.
Akın abi.
location.
Aldım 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 tamam. O ne lan oğlum, adam manyak gibi vuruyor ha. Lan 7.
Abi bir tane daha var.
Alana gitti.
Bunu baydım.
Tamam onu vurdum. Başka? Lan çok iyi vurdu ha.
Bir tane daha vardı abi, onu ben vurdum.
Tamam.
Tam dibinize geliyordu.
Bir tane daha olabilir ya, bayıldı ama.
Büyük ihtimalle.
Anlamadım.
Vardır vardır.
Ölmesi lazım.
Çok.
Aa Akın. Burada.
Marked a location.
Aşağı indi kanka. Şuraya
Marked a
Aşağı mı indi?
doğru in.
location.
Aa. Toki toki.
Gördün mü?
Psiko. Dikkat et.
Valla biz şu eve geçsek ya, niye geçmiyoruz? Bekle cam basacağım.
Gel.
Dur dur.
Biz alandayız.
Geçtim ben direkt.
O evlere biz geçersek şey yaparız. Daha iyi olur bizim için.
Ana gel.
Alana giremezler. Psiko sis varsa hatta biz de geçebiliriz.
Ses yok kanka. Şu aşağıdaki adamlara bak.
Arabayı çeksen hemen arabayla geçelim. Ben şu mantarı alacağım ya. Psiko beni korusana. Sağda bir tane adam vardı ya. Ne olur ne olmaz. Mantara mı gelmiş?
Bilmem. Ses alamadım ben.
Evet. Vurdun mu? Helal.
Vurdum kanka, vurdum kanka.
Adama bak, mantara gelmiş lan.
Aa adam arkada lan. Arkada mı? Lan.
Nerede?
Marked a location.
Lan araba geçti.
Buggy siz miydiniz? Kanka balkonluyu
Marked a
Yo.
aldı aldım
location.
Ben.
ona.
Hayır hayır Dievro ya.
Bagi. Abi şurada şurada.
Yok kanka araba sesini aldım.
Ama adamlar da almıştır.
Marked a location.
Orada var mı Dievro?
Adam sesini aldım ya.
Var var abi orada.
Tamam ben onu oynuyorum balkonlu artık.
Şura geçti.
Marked a location.
Balkonlu.
Kanka balkonlu balkonlu.
Tamam tamam. Burada var mı başka Dievro? Ha varmış tamam.
Var abi.
Tamam bu öldü.
Aa Ali Metin lan yarım saattir seni arıyoruz.
Ali Metin oha. Harbiden.
Son adam kanka.
Ali Metin'e bak ya.
Dievro sislesene şurayı. <laughs> Ali Metin ya helal vallahi iyi yaşadın.
Abi buggy var ya. Buggy.
Heh.
Ha kaçıyor kaçıyor.
Lan nereye kaçıyor bu?
Sal bana sal bana.
Al.
Kaçan kovalanırmış. La alan dışına git.
Alanın dışına gidiyor. Aa vurdum.
Helal olsun.
Oy. <laughs> Ya adama bak, intihar etmeye gitti ya.
<laughs> Kendisi bile inanmadı ya.
<laughs> Yemin ediyorum yanlışlıkla vurdum.
Helal olsun.
<laughs> Üf, 22 kill arkadaşlar. Mis. Bir beğeni hak ettik ya. 43 puan verdi maşallah. O ne be? Oha oğlum o ne? <laughs> Hasarlara bak.
<laughs>
1400, 1500, 1300, 2500. Üf. 29, 33, 37 kill. Güzeldi.
Öf.
Tertemiz.